Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bekçilikle ilgili bir video paylaşacağım ki biliyorsunuz sadece Açık Lise kanalı değiliz. Aynı zamanda üniversiteyle ilgili, liseyle ilgili, örgün eğitimle ilgili, polislikle ilgili ve bekçilikle ilgili birçok paylaşım sizlere yapıyoruz. Eğer ki lise mezunu olan öğrenciler ne iş yapacağını düşünüyorsa bununla ilgili de videomuz var, ona göz atabilirsiniz. Arkadaşlar lise mezunları biliyorsunuz ki son sınavda ya da ondan önceki sınavda mezun oldu. Birçok mezun öğrenci var. Bunlar ne iş yapacağıyla ilgili bir düşünce halinde, üniversite sınavını ya da polislik ya da bekçilikle ilgili düşünceleri var. Arkadaşlar lise mezunlarının diplomaları genelde 2 ile 3 ay içerisinde gelir. Bu süre içerisinde sizler nelere başvurabilirsiniz, neler yapabilirsiniz, bununla ilgili videomuz var, ona göz atabilirsiniz. Evet, bekçilik için diploma. Arkadaşlar bekçilik için diploma istiyor mu sorusu çok fazla alıyorum. Bununla ilgili yorum çok fazla alıyorum. Sizler biliyorsunuz ki mezun olduktan sonra 2-3 ay içerisinde diplomanın basım işlemi, halk eğitime gelme işlemi oluyor. O yüzden bu süre uzun bir süre, fakat beklemek durumunda kalıyorsunuz. Eğer ki bekçilik şartlarında, yani bekçilik alım kılavuzunda sizlerden lise diploması istiyorsa başvuru için sizler diplomayı almadan başvuramazsınız. Ama eğer ki lise mezunu yeterli ya da geçici mezuniyet belgesiyle başvurabilirsiniz gibi yazı varsa sizler başvurabilirsiniz. O yüzden yazıdaki buna dikkat edin. Yani diploma mı istiyor yoksa geçici mezuniyet belgesiyle kabul oluyor mu? Zaten açıklandığı zaman ben size bununla ilgili bilgilendirme videosu çekerim. Arkadaşlar başvuru şartlarıyla ilgili şunu söyleyebilirim ki şu an bekçilikle ilgili bir alım yok. Yani bir açıklama yok. Fakat yakın zamanda olacaktır. Ben geçmiş verilere dayanarak bu videoyu paylaşıyorum. Başvuru şartları 1.67'nin üzerinde boyunuz olması lazım. Öncelikle bunu söyleyelim. 31 yaşından gün almamış olmanız lazım. Yani 31 yaşından küçük. 29, 30, 28, 27 vesaire vesaire diye gider. Askerlik yapmanız lazım. Askerlik yapmayan bir kişi bekçiliğe başvuramaz, bekçi olamaz. Askerlik şart. Daha sonra beden kitlesi var. Yani sizden ne çok kilolu olmanız lazım ne de çok zayıf olmanız lazım. Beden kitlesini internetten hesaplayabilirsiniz. 18 ile 24 arası olması gerekiyor diye hatırlıyorum ben. Yani sizlerin 18 ile 24 arasındaysa herhangi bir sorun yok demektir. Söylediğim gibi bekçilikle ilgili şu an için bir açıklama, bir resmi açıklama yok. Fakat yakın zamanda olacaktır. Olduğu zaman ben sizleri bilgilendiririm. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.